Merhaba arkadaşlar, Serdar Seyyar'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Serdar ve bugün sizlerle arkadaşlar Skywars çekeceğiz. Yanımda kimse yok, <laughs> her zamanki gibi. Ama olabilirsek biriyle team olmaya çalışacağım. Hadi girelim. Bu arada bugün çektiğim diğer videoları da izlemeyi unutmayın. En sevmediğim harita geldi. Bekleyin, ben çıkıyorum. En sevmediğim harita, o yüzden oynamam ben onda. Videoda olsam bile. Diğer haritayı bekleyelim lütfen. <laughs> Yani şu an videoyu kapatanlar varsa kapatmasınlar lütfen. Ha bu arada şu Player'sı var ya, Steve var altında. Onun adı Play. Öyle koymuşlar. Kod falan yok yani. Heh, en sevdiklerimden biri geldi arkadaşlar. Arı map'i. Ama en çok bir tane map var. O hoşuma gidiyor. Onunla da belki çekeriz. Ben bir 4 kere falan oynarım. Veya 2, 3. Yani videolarımı 15 dakika geçirtmemeye çalışıyorum. Tabii Mobizen bu arada kullandığım uygulamanın adı Mobizen. Siz de video çekmek istiyorsanız yükleyebilirsiniz. Ama Google Play'den yükleniyor. Setimiz yine iyi gibi. O değil de full set çıktı. Ama öyle setten değil. Heh, o ya, o çıkarsa efsane oluruz he. Okları ben fena tutturuyorum. Hadi bakalım. Seslerden güzel bir şey pek beklemiyorum. Çünkü bunda Diamond set bildiğiniz gibi zor olunuyor. Ben Diamond set oldum. Hatta bir keresinde zincir set bile olmuşluğum var. Onlar da bir tane, mesela ben sadece bir tane şeyden Diamond set olmayı başarıyorum bir tane adada. Mesela kendi adam. Tamam.
Oh. Bu arada şu adam düşmüş herhalde. Düşmüş mü lan? Ana ortada. Şu adamı kesersek iyi olacak. Adam diamond set sonradan bize çok şey çıkaracak. Aa. Tamam da olabiliriz. Allah, YouTube'a girdim. Hadi ya. Ne? Salak ya. O kadar team dedim. O da team yaptı. Adam kesiyor ya. Mal. Bu arada mal gibi şeyler diyebilirim ama küfür etmem. Haberiniz olsun. Yani P, I, Ç veya O, Ç söylemem. Onları Enes Batur yapıyor. Bu da az sevdiğim şeylerden biri. Yani maplerden biri. Ama oynayalım. Güzel şeyler çıkabiliyor. 3 sandık var en azından. Oo. Ya öleceğim kesin ya. Bug'a girdi. Dememiş miydim? Dememiş miydim? Bug'a girdi. Öldüm. Ha.
Ama arkadaşlar bir Enderman olalım. Size şu gemi var ya, geminin içini göstereceğim. Allah. Hadi hadi hadi. Yüksel. Lay. Tavşan alalım bir. Ay. Çiğ çıkın. Şu pembişten girebiliriz. Ben daha önce girmişliğim var. Böyle tablette oynayıp merak edenler varsa böyle girebilir veya beni izleyebilir. Merak ediyorsa. Ben yani merak ediyordum. Heh. Şimdi girdik. Bir creeper veya villager olalım. Villager. Evet. Şimdi burada chestler var. Açılmıyor nedense. Açılsa güzel olurdu. <coughs> Burada yataklar var. Bir tane yatak odası var bir de. Burası yemek odası. Burada bir yazı yazıyor. İngilizce olduğu için ben anlamıyorum. Heh, yatak yeri burası. Tamam biz şimdi yeni map'e girelim. Map'e girelim artık. Hadi. Heh, en sevdiklerimden biri daha. Uf. Bu arada team olunca daha iyi oynuyorum. Ama en iyi kızlarla team olunuyor. Erkekler yani bunu duyun. Kızlar pek ihanet etmiyor ve yine öldüm kesin. Ya öldüm ya. Gördüğünüz gibi. İyi. En iyisi ben bir çıkayım. Play, Fritters, hafıza. Yeniden gireyim. Belki ölme bugu gider. Bu arada skinimi göstereyim. İzleyenler varsa denk gelirsek team olarak oynarız birlikte.
Ben iyi bir kanal olmaya çalışacağım. Bir sürü video çektim şu ana kadar. Hem de bugün. Clash of Clans videosu çektim bir tane. 4 tane mi ne Minecraft videosu çektim. Bu da dahil herhalde. Veya 5. 6 video falan çektim. 5-6 veya 6-7. Bir günde. O da hevesimden dolayı. YouTuber'lar bir tane çekerken ben bir sürü. O ilk çektiğim 6 görüntüleme olmuş. Redstone. Onu da izlerseniz sevinirim. Abone olursanız sevinirim ve ölmedim. Arkadaşlar ben oyunu kapatayım. Hatta tableti kapatayım.